Merhaba değerli arkadaşlar, yeni videoyla beraberiz. Bugün videodaki konuğumuz çok değerli Hüseyin Koç ustam, abim. Abi videoya hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Serhat.
Eyvallah. Daha doğrusu bu videoyu senin kanalında paylaşacağız. Biz senin kanalına hoş geldik. Sen de bizim mekanımıza hoş geldin abi.
Evet. Hoş bulduk.
Bugüne kadar onlarca video çektim.
Evet.
Normalde videolarda çok heyecan yapan biri değilim. Artık kamera karşısında konuşmaya alıştım. Ama bugün yanımda bu işin uzmanı, içerik üretmenin uzmanı Hüseyin Ustam olunca tabii bir tık heyecan var.
Evet.
Çünkü bu işin uzmanı sensin abi.
Evet.
Yıllardır içerik üretiyorsun.
Evet.
Eyvallah. Öncelikle ben seni çok yakından tanıyorum. İzleyenler arasında da elbette tanıyanlar var.
Evet.
Ofisimize geldim. Burada seni tanıyan bir sürü kişi oldu.
Evet.
Fotoğraf çekilmek isteyenler oldu. Çok güzel bir kitlem var.
Evet.
Öncelikle Hüseyin Koç kimdir? Bu mesleğe ne zaman girdin?
Evet.
Şu anda ne işle meşgulsün? Bunları biraz anlatırsan bilmeyenler de tanısın. Genelde tanınıyorsun ama tanımayanlar varsa da bir tanısınlar abi.
Evet. Ee, bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. Ee, Sivaslıyım. Kangallıyım. Ee, köyde büyüdük işte. seksen dokuzda buraya geldik. İlkokul beşi bıraktıktan sonra doksan beş yılında otomotiv üzerine e, çıraklık olarak ilkokulda bıraktık, başladık. O gün bugündür e, bayağıdır meslek şeyi aralığı olduğu için mekanik, elektrik bu konularda biraz uzmanlaştık. Ve iki bin on dört yılında kendi firmamızı kurduk. Böyle.
iki bin on beşten beridir de içerik üretiyorsun değil mi abi? Yanılmıyorsam.
Aynen iki bin on dörtün aralığında firmamı kurdum. iki bin on beş yılında e, Kasım veya da Aralık ayında bir sosyal medya merakım oldu. Çünkü yapacağım bir şey yoktu. Kitleye nasıl ulaşabilirdim veya da araç konusunda ne yapabilirdim? Örnek vereyim, bu sosyal medyaya girmeden önce kapı kapı araçların üstüne broşür koyma bunlar. En sonunda düşündüm ki grup olayları var. Gruplara girdik ve video çekmeye devam ettim ve bu kitleye ulaştık.
Şu an çok ciddi bir kitlem var abi. Ben de hatta bazen bakıyorum o kadar çok yoğun oluyor ki arkadaşlar bugün çok yoğunum artık araba getirmeyin diyorsun.
Evet.
Aşırı aşırı derecede bir e, yoğunluğum var.
Aynen öyle, doğru.
E, şu anda bir mekanım var. Şeye de biraz değinirsek abi, şu an hangi araç gruplarına hizmet veriyorsun? Daha çok mekaniğe hizmet veriyorsun bildiğim kadarıyla. Bu konularda da biraz bilgi verebilirsek çok iyi olur.
Evet, e, iki bin doksan yediden iki bin üçe kadar B M W'de çalıştım.
Evet.
Ondan sonra özel sektörlerde, yetkili bayilerde çalıştım. E, Opel, Volkswagen ağırlıklı. Elimizden geldiği kadar müşterilerimizi kırmayacak şekilde eski araçlar, markaları vermiyorum.
Evet.
E, bunlardan yardımcı oluyoruz. Mekanik, motor revizyonu, şanzıman revizyonu, elimizden geldiği kadar da elektrik yapmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Şu da var abi.
Evet.
Bir de çok e, doğalsın. Biz bundan iki sene önce bir markamız için Hüseyin Hoca'nın görüşlerini almak için abi senin mekanına gelmiştik.
Evet. Evet. Evet.
Biz böyle ışıklar, kameralar, tripodlar, ekip vesaire böyle bir sürü kişi toplandık.
Evet.
Hüseyin Ustam da baktık telefonunu çıkarttı. Telefonla çok doğal bir video çekti.
Evet.
Hüseyin Ustam'ın telefonuyla çektiği video bizim çektiğimiz videoya göre on kat hatta daha fazla iz, izlen, izlenme aldı.
Evet.
Çok doğal bir şekilde bu işi yapıyorsun abi.
Evet.
Bu YouTube'da veya gruplarda içerik üretmenin amacı nedir? Çünkü çok yoğunsun, tek başınasın, başka bir ustan yok.
Evet. Evet.
Hem tamir tarafıyla uğraşıyorsun.
Evet. Doğrusu.
Akşamları işte işin montajını, paylaşımını vesaire yapıyorsun. İçerik üretirken içerik üretmenin gör, yani hangi faydalarını gördüğünde bu şekilde içerik üretmeyi kesintisiz devam ediyorsun ve yüzlerce video çektin ve çekmeye de devam ediyorsun.
Evet. Evet. Şimdi benim amacım insanlara doğru iş. Yani arızası olduğunda kendi imkanıyla kandırılmadan kendi arızasını çözmesi için bir pratik bir videolar çekiyorum. Yani örnek vereyim, yolda kalıyor, vitesi geçmiyor, hemen yazıyor oraya. Vitese arızası nedir, olabilir. Ön ayak oluyorum. Yani burada insanları bilinçlendirmek için video atıyorum ve hem kendim müşteri kitlem yükseliyor hem de insanlara faydalı olduğuma inanıyorum yani bu şekilde.
Bu çok güzel bir şey abi. Şu da var yani. Sana gelmese bile kişi en azından aracını yaptırırken bak buna buna dikkat et, bu böyle olursa böyle olur, şöyle olursa.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani insanlara fayda sağlıyorsun ki dediğim gibi bugün geldin, insanlar seninle fotoğraf çekiliyor. Aa Hüseyin Usta gelmiş, önüne geliyorlar, selam veriyorlar, sana yaklaşıyorlar.
Evet, evet. Evet.
Aslında bu insanlara faydalı olunca insanlar da sana yaklaşımı böyle oluyor.
Tabii.
Abi şunu merak ediyorum. Bu kadar içerik üretirken sana gelen farklı farklı müşteriler geliyor. Ben de bazen görüyorum.
Evet.
Böyle gördüğün ilginç birkaç tane müşteriden bize bahsedebilir misin?
Ya ilginç çok, şöyle diyeyim, bazen yapılmış işlerin tekrarı çözülmüyor. Yani işin içinden çıkamıyorlar. Biz de tek kalem araç yaptığımız için Opel'de iyi olduğumuzu inanıyorum ben.
Kesinlikle öylesin.
Ha, o yüzden araca baktığımda böyle diyorum ki bu son durak ben olmamalıyım. Yani sıkıntı.
Hmm.
O araca baktığımda o insanı tabii ki yardımcı olmak lazım, göndermemek lazım ama ilk baştayken bana gelseydi ben çözerdim arızasını ve bizi kötülemeye başlıyorlar. Yani nasıl yani işte araç seçiyor, bu bu seçiyor ama ilk başta yaptırdığı yere götürse bu sorun çözülür. Böyle müşterilerimizden sıkıntı çekiyoruz ama elimizden geldiği kadar insan kazanmamız lazım.
Ne güzel.
Ee, oluyor böyle insanlar e, kötüleyen de oluyor, iyi niyetli olan da oluyor. Aramızdan geldiği kadar yani yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani insanları dış görünümüne kendisine şey yapmayın yani. Aracı bakılması lazım veya da bırakmanız lazım. O yüzden bunlar terse geliyor ve müşterinin kötü düşüyor.
Yani şu var abi, mesela anlattığım bir tane örnek vardı. Dedin ki, örnek veriyorum. Ee, bir tane adam vardı dedin. İşte yüz bin T L'nin civarında para harcamış.
Evet.
Seni aradı. O hikayeyi bize biraz anlatır mısın abi?
O bir tane abimiz buradan Mardin'den beni izliyordur. Ee, kendisi burada beni YouTube kanalı üzerinden aradı ve aracıma deli bir para harcadığını söyledi.
Ben de ona söyledim yani biz sürekli hava akış değerleri veya da harita hava akışlarının bunları kontrol edilmesini söyledim. Ve bin lirayı çözdü bunu. Ya ve dua etti bize. Yani bir iş yaparken e, arıza tespit cihazına bağlayın, arızayı görün. Kara usul olmuyor. Artık teknoloji biz bilene takip edemiyoruz. Takip etmek zorundayız. Yeni elektrikli araçlar çıkıyor biliyorsun.
Evet.
O yüzden kendimizi geliştirmemiz lazım. Yani aracı yaptırdığınız yere iyi bakın derim.
Şu da var abi. Referans aslında iş getiriyor sana. Sana gelen işlerin birçoğu da öneriyor.
Evet.
Az önce de mesela aşağıda şey yaparken, abi benim bir tane Opel arabam var, getirsem şuna bakar mısın? Şu olur mu vesaire diye.
Evet.
Aslında insanlar seni sundukça, sen güzel iş yaptıkça kitlen de daha çok büyümeye devam ediyor. Mesela yurt dışından bile müşterilerin oluyor.
Evet. Evet, yurt dışından, Belçika'dan, Hollanda'dan, e, Almanya'dan çok kitlemiz var. Zaten videolarda da görüyorlar arkadaşlar. Orada beni araştırmaların sonucunda geliyorlar. Örnek vereyim. Benim YouTube kanalımda zincir değişim videosu var.
Evet.
Yabancı sitelerde, yabancı forum sitelerinde beni görüyorlar ve orada nasıl yapıyorlar? Takibe düşüyor. Takibe düştüğünde de biz Türk olduğumuz için bize gelip yaptırıp gidiyorlar. Ha, aracı geldiğinde de başında bekliyorlar, kontrolünü, çayımızı içiyoruz veya bunu temiz ediyoruz veya buna bak diyoruz.
Ne güzel.
Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Abi ne güzel. Hakikaten çok doğalsın. Ee, yaklaşımın da çok güzel.
Evet abi.
Seni de çok seviyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Firma olarak seni e, çok seviyoruz.
Evet.
Yani oturduğumuz ortamlarda da Opel'le ilgili bir sıkıntısı olan oldu mu direkt Hüseyin Usta'yı ara diyoruz.
Evet.
Yani bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz.
Aynen. Burada sosyal medyada zincirci lakabı çıktı. Artık çok o kadar zincir <laughs> videosu var ki. Yani bizim amacımız burada insanları bilinçlendirmek veya da kendini burada e, aracına nasıl hakim olabilir? Hiçbir arabadan anlamayan bir insan bile ne orada bizim videomuzu izleyip bilgi sahibi olur.
Abi ne güzel. Yani insanlara faydalı olmayı istemek. Bir şey, çünkü senin zaten yoğunluğun var. Bugün video çekmesen bile senin zaten dükkanının kapasitesi dolu.
Evet, doğru.
Ama yine de insanlara fayda sağlayayım. En azından bana gelmeseler bile bir bilinçli olsunlar ki başka yere gitseler de en azından hangi soruları sorabileceğini, arızasının temel düzeyde ne olabileceğini bilmelerini istemen aslında çok güzel bir şey.
Evet. Evet, evet. Evet.
Hatta şey diyorsun yani bana gelmeden çözebileceğiniz sıkıntıları çözün.
Evet, söylüyorum.
Polen filtresinin nasıl değiştirileceğini gösteriyorsun. Diyorsun ki bana gelmenize gerek yok.
Evet.
İnternetten daha ucuz alın, değiştirin diyorsun.
Evet, evet, evet.
Yani sen aslında kendi e, ekmeğine taş koymak aslında ama uzun vadede sana çok faydalı ve insanların gönüllerini kazanıyorsun.
Aynen öyle.
Abi bizim işimiz her ne kadar mekanikli olsa da, yedek parçaları olsa da bizim amacımız insanların gönüllerinde yer almak.
Evet. Evet. Evet, evet, aynen.
Yani daha güzel bir gaye olamaz ve sen de bunu çok güzel bir şekilde sunuyorsun. Bazen E, yazılar paylaşıyorsun, avukatlık olduğun durumlar oluyor.
Evet.
Sebebi şey yani insanlar arkandan konuşabiliyor, iftira atanlar olabiliyor.
Evet.
Ama buna hiç kafayı takmıyorsun.
Evet, doğru.
Kim ne derse desin ben günün sonunda kalbim rahat mı, insanlara fayda sağlıyor muyum diyorsun.
Aynen.
Bu benim için yeter tarzındaki yaklaşımın var ya, bu hakikaten takdire şayan.
Evet. Ee, Serhat'cığım, şu meslek sırrında şunu gördüm ben. Yani bana gelen insanların gözü korkuyor. Nasıl korkuyor? Şöyle söyleyeyim. Acaba bu da beni kandırır mı? Veya bu da var mı? Beni görünce, tanıyınca bütün her şey gidiyor yani.
Ne güzel abi.
Ha, o, o insanların herkes işini doğru yapsın. İlla bana gelmesine de gerek yok. Yaptığı işleri düzgün yaparsa her yerde güzel ustamız var. Sosyal medyada bilinmeyen ustalarımız var, kaliteli ustamız var.
İçerik üretmiyor ama iyi usta sonuçta.
Ha, tabii benim tanıdığım bir sürü ustalarımız var. Bunlar var. Bizim amacımız ne? Kendi mesleğimizi dışarı çıkartmak. İnsanlara tabii ki ticaret yapıyoruz ama bu insanlar bunları görmesi lazım ki nasıl iş yapıyoruz, nasıl montajını yapıyoruz. Burada hep bilgi sahibi olsunlar diye. Başta da dedim ya, araç sahibi bilgisi olmayanlar için bir bilgi kaynağı.
Çok güzel abi. Yani hakikaten yaklaşım tarzı, işe bakış tarzı e, çok güzel.
Evet.
Hüseyin Ustam seni de çok daha fazla e, yormak da istemiyoruz.
Evet.
Çok yoğunsun. Stüdyoya çağırdık.
Evet abi.
Hadi arkadaşlar bir an önce çekelim çünkü bekleyen müşterilerin de var.
Evet.
Son olarak e, izleyicilere söylemek istediğin, ilave etmek istediğin bir şeyler var mıdır abi?
Evet arkadaşlar, burada e, Serhat kardeşimizin YouTube kanalı var.
Eyvallah.
Orada e, çok düzgün bir şekilde anlatımı, araç bilgileri, bütün bilgileri Serhat kardeşimizin kanalının linkini koydum oraya. Takip ederseniz sevinirim. Çünkü hem benim diksiyonum düzgün değil, ben doğalım.
Estağfurullah.
Burada e, amacımız tabii ki okumuş insanlarla beraber olmak. Burada benden size rica ediyorum, e, Serhat kardeşimizi takip edin. Abone olmayı unutmayın. Beni buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz ki ayağına sağlık, hoş geldin.
Evet.
Yani şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Tamam belki işte diksiyon eğitimleri aldık, işte çekim vesaire, video çekimi, sahne karşısında nasıl durulur, nasıl sunum yok.
Evet. Evet.
Ama senin şu doğallığının verdiği tat var ya abi, bunların hiçbirinde yok.
Allah razı olsun.
Yani o kadar doğalsın ki, yaklaşımın o kadar güzel ki, senin gibi olmayı çok isterdim.
Evet.
Ben bu şekilde senin kadar aşırı doğal olamıyorum.
Ya bu
Çünkü o sürekli eğitim almışız, sürekli seminerlere gitmişiz, sürekli bir yerlere gitmişiz, okumuşuz, görmüşüz falan.
evet.
Bunun arka planda bizde engellediği nokta ne biliyor musun abi? Senin kadar doğal olamıyoruz. Ben bu kadar eğitim almak mı yoksa senin kadar doğal olmak mı dersen ben senin kadar doğal olmayı tercih ederdim.
Bunun sırrını sana söyleyeyim. Ben ilk videolar çektiğimde sanki kameranın yanında böyle bir biri izliyormuş gibi utanıyordum yani çekerken.
Evet.
O bir o çekinti gitti artık. Şu an bizde sen varsın.
Evet.
Yani doğal olmak lazım. Yayınlandıktan sonra kendini de görüyorsun. Bu en güzel doğal.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Sağ olun.
Ağzına sağlık.
İyi günler. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Hüseyin abime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ayaklarına sağlık. Aşırı yoğunluğu olmasına rağmen bizi kırmadı.
Evet.
Buraya kadar e, geldi. Yeni videolarda görüşünce dek kendinize çok iyi bakın. Şimdiye kadar çektiğim, içime sinen en güzel videolardan bir tanesi bu. Hüseyin abimle de YouTube mecrasında bu şekilde bir anımızın kalması beni gerçekten çok gururlandırıyor.
Evet.
Yeni videolarda görüşünce dek kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.